Günün ayet, hadis ve vecizesi. Ayet meali. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah dünya ve ahirete ait amellerinizle ilgili hükümlerini açıkça beyan ediyor ki düşünüp gereğini yapasınız. Bakara suresi 220. En üstün sadaka fakire gizlice verilen ve malı az olanın imkanlarını zorlayarak verdiği sadakadır. Cami-i Sagir No 744. Nurdan katreler. Ey insan, senin nokta istinadın ancak ve ancak Allah'a olan imandır. Ruhuna, vicdanına noktayı istimdad ise ancak ahirete olan imandır. Şualar 650.